Türkiye'nin aşı takvimi ve planlaması ile ilgili Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve parti yönetimine detaylı bilgi verdi. Bu plana göre ikinci parti aşılar on beş gün sonra gelecek. Üç partide on milyon aşı Türkiye'ye ulaşacak.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'nin aşı takvimi ve planlamasının detaylarını açıkladı. Bu plana göre ikinci parti aşılar on beş gün sonra gelecek. üç partide on milyon aşı Türkiye'ye ulaşacak. Toplamda ithal edilecek aşı sayısı ise elli milyon olacak. Yapılan değerlendirmelerde daha önce gelen ve yapılmaya başlanan üç milyon aşıyla birlikte toplam on milyon Çin aşısının kısa sürede devreye gireceği, hazırlıkların bitirilip aşıların yapılmaya başlanmasının bir aylık sürede tamamlanacağı dile getirildi. Sağlık Bakanlığı'nın BioNTech'te ilk etapta gelecek beş yüz bin aşının dışında da bağlantılar yaptığı belirtildi. Ancak bakanlık toplamda elli milyon hedeflediği ithal aşılardan sonra yerli aşıları devreye sokacak. Bundan sonra yapılması gereken tekrar aşılarda yerli üretimin kullanılması planlanıyor. Milletvekillerinden gelen talep üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Sağlık Bakanlığı'na yazı göndererek milletvekilleri için aşı gönderilmesini istedi. Parti kurmayları ise aşıların kısa sürede devreye girecek olması nedeniyle liderler dışında herkesin sırasını beklemesinin daha doğru olacağını, ayrımcılık yapıldığı duygusu yaratılmaması gerektiğini belirttiler. Partide yapılan değerlendirmelerde çok sayıda vekilin altmış beş yaş üstünde olması, meslek gruplarına dahil olması nedeniyle büyük oranda erken aşılanacağı yorumları da yapıldı.